Yücel Koç, Ayasofya'nın ruhuna vurulan kilit ne olacak? Yarın 86 yıllık özlem sona eriyor. CHP Genel Başkanı ve CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Diyanet'in Ayasofya'da ilk cuma namazına katılma davetini reddetmiş. Bu tavrı alacakları Ayasofya'nın açılışına karşı Yunan medyasına yaptıkları açıklamalardan ve Fatih'in türbesinde yaptıkları edepsizlikten belliydi zaten. CHP ilk namaz yerine Ayasofya Camii'ne kilit vurduran, başkentliği İstanbul'dan Ankara'ya taşıttıran, böylece İstanbul'un fethinin içini boşaltıp Bizans'ı yeniden canlandırmayı arzulayan Lozan'ın 97. yılını kutlayacakmış. İsabet olmuş. Geçen haftada 15 Temmuz'un yıl dönümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki törenlere katılmamışlardı. Herkes olması gereken yerde yani. Gerçekler çırılçıplak ortada. CHP'yi daha fazla konuşmanın anlamı yok. Problem günden güne kan kaybeden mütedeyyin kesimde. Bir yanda Ayasofya'yı yeniden ibadete açıyoruz diye sevinirken öbür tarafta tartıştığımız konulara bakın. Gençleri giderek artan bir hızla CHP zihniyetine kaptırıyoruz. Okullarımızda verilen Lozan'ın eseri tarih eğitimini masaya yatırıp artık çocuklarımıza şu işin doğrusunu anlatalım demiyoruz. Sadece günübirlik tartışmalar yapıyor, icraata gelince yan çiziyoruz. Çünkü burası da en az Ayasofya'yı ibadete açmak kadar tehlikeli bir alan. Hatırlar mısınız? Türk Tarih Kurumu hain damgası vurulan Sultan Vahdettin Han'la ilgili gerçekleri tartışmak üzere 2015'te sempozyum düzenlemek istemiş ancak sadece 9 tarihçi başvurunca iptal edilmişti. 2014-2015 arası sadece bir yıl Türk Tarih Kurumu Başkan Vekilliği yapan Profesör Mehmet Ali Beyhan bu duruma ne yazık ki Sultan Vahdettin tarih dünyasında halen mayınlı alan olarak görülüyor. Tarihçiler kendi rahatlarının bozulmasını istemiyor. Eleştiri alır mıyım, kadro sıkıntısı yaşar mıyım, endişesi taşıyor sözleriyle isyan etmişti. Bu onun başkanlık görevindeki son açıklaması oldu zaten. Şimdi o koltukta oturan başkan kendi işini bırakmış hem de 15 Temmuz'un yıl dönümünde darbeye karışan FETÖ'cüleri affetmekten bahsediyor. Bir diğer büyük meselemiz din. FETÖ gibi abuk sabuk, hatta sapık örgütlenmelerle kasıtlı olarak kıskaca alınan din eğitimimiz de tarumar halde. 28 Şubat 1000 yıl sürecek diyorlardı yani. Aslında tam da öyle. Amaç aynı. Figüranlar değişti sadece. Herkes kafasına göre bir yol tutturmuş, dini o tarafa çekiştiriyor. Bu başı bozukluğun başını da ilahiyatçılar çekiyor. Elbette bunların kayıtsız yapılmadığını düşünenlerdenim. 28 Şubatçıların FETÖ'nün yapmak istediği içi boşaltılmış din projesini şimdi bu eller yürütüyor. Sözde din adına konuşanlardan birinin dediği ötekini tutmuyor. Hiçbir altyapısı olmayan gençlik hızla dinden uzaklaşıyor. Zaten istedikleri de bu değil miydi? İşte bu keşmekeşin, bu hazin tablonun ortasında Ayasofya'yı ibadete açıyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Asla küçümsemiyorum. Ayasofya'nın yeniden cami statüsüne kavuşması ve Müslümanlarla kucaklaşması elbette çok ama çok önemli.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bize bu sevinci yaşatanlara ne kadar teşekkür ve dua etsek az. Lakin benim dertlendiğim nokta başka. Değil 86 yıl, 1000 yıl geçse de üzerinden Ayasofya yine Ayasofya. Peki 86 yıl öncesine kadar orada namaz kılan Müslüman ahali ile bugünkü ahali aynı mı? Onu sorguluyorum. Ayasofya'ya Lozan zulmünü sona erdirirken orada namaz kılacak toplum üzerinde Lozan'la başlayan büyük tahribatı nasıl onaracağız? Buna dikkat çekmeye çabalıyorum. Önceki yazımda cemaat tartışmasıyla toplum üzerinde oynanan kirli oyunu izah etmeye çalışmıştım. Maalesef günümüzde Ayasofya açılıyor diye sevinen kimi insanların bir taraftan da ehli sünnet düşmanlığı yaptığını, ehli sünnetin özünü oluşturan hak mezhepleri inkar ettiklerini görünce durumun vahametine bir kere daha şahit oldum. Bir Müslüman Türk düşünün ki fethin sembolü Ayasofya Camii'ne seviniyor. Fakat iş, din, itikat meselesine gelince Osmanlı'ya karşı İngilizlerin kurduğu, Osmanlı'nın taşıdığı hilafet sancağına düşman Vehhabiliği, Selefiliği yahut Yahudi İbni Sebe'nin hançer olarak bu coğrafyaya sapladığı Şia inancını benimsiyor. Böyle bir şey nasıl olabilir? Osmanlı'yı seviyor görünen birisi Selçuklu'nun Osmanlı'nın cihana yaymak için fetihten fethiye koştuğu ehli sünnete nasıl düşmanlık yapabilir? Zaman zaman böyle kişilerle tartışmaya girdiğim olmuştur. Söz itikat meselesine gelince Osmanlı'da her şeyi doğru yapmamıştı dediklerine şahit olmuşluğum çoktur. Oysa Selçuklu'yu, Osmanlı'yı güçlü kılan budur. İşte bu ikiyüzlülüktür. Selçuklu'yu, Osmanlı'yı hiç ama hiç anlamamaktır. Oysa ki Sultan Abdülhamit Han henüz tahttan indirilmeden bütün Anadolu'ya köylerine varana kadar mızraklı ilmihal dağıttırmıştır ki aslında bugün karşılaştığımız tabloyu o günlerden görüp önlem almaya çalışmıştır. Buna rağmen bugün kimlerle neyi tartıştığımıza bakın. Sanki ağaç kovuğundan çıktık da kendimize yeni bir yol arıyoruz. Bula bula da Suud'un Vehhabiliğini, ondan türeyen Selefiliği buluyoruz. Ne hazin durumlara düşmüşüz. Meğer nerelere savrulmuşuz. Büyüklerimiz boşuna cahilin dostu şeytan olur dememiş. Oysa Osmanlı sadece bileğinin gücüyle değil aynı zamanda ilmiyle yükselmişti. Mesela Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in hocası kimdi? Şeyh Edebali. Babası Ertuğrul Gazi kimin tedrisinden geçmişti? İbnül Arabi Hazretleri. İstanbul'u fetheden Cihan İmparatoru Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası kimdi? Molla Gürani ve Akşemseddin Hazretleri. Yavuz Sultan Selim Han'ı yetiştiren, yanlışa sapmaktan koruyan kimdi? Kastamonulu Halim Çelebi Efendi, Sümbül Sinan Efendi ve İbni Kemal Paşa gibi niceleri. Ne demişti cihanı titreten Büyük Sultan? Padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden alaymış. Kanuni Sultan Süleyman'ın duasını almadan hareket etmediği akıl hocası Yahya Efendi. Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi gibi bu topraklarda yetişmiş binlerce alim, evliya hiçbir şey bilmiyordu. Anlattıkları boşunaydı. Her şeyi bugünkü ilahiyatçılar biliyor, öyle mi? Osmanlı'da neden meale izin verilmezdi de sadece ehliyetli alimlere tefsir yaptırılırdı? Bunlar boşuna mıydı sanki? Aklına esenin meal yazıp kafasına göre din uydurduğu özellikle şu son 50 senede geldiğimiz hale bakın. Bu durumu problem olarak görüp çözüm düşünen var mı peki? Hak getire. İşte ortada duran ama kimsenin elini uzatamadığı din ve tarih diye iki büyük meselemizle ilgili aklımın yettiği durumu izah etmeye çalıştım. Böyle bir Türkiye'de yarın Ayasofya'yı ibadete açıyoruz. Ama Ayasofya'nın ruhuna vurulan kilidi açmak için daha açacağımız çok yol var. Bunu da bilesiniz.